Evet, selamlar. Ee, gelir gelmez hemen çekiliş yaptım. Bu çekilişe iki yüz yetmiş kişi katıldı. yüz yirmi yedi numara kazanan, hemen bakıyorum. Çok hızlı bakıyorum. <laughs> Arkadaşlar, gördüğüm tüm yoruma numara veriyorum. Eğer siz, e, numara almadıysanız muhtemelen yorumlarınız karşı tarafa kapalıdır ve ben göremiyorumdur. O yüzden size numara vermemişimdir. Bakın, gördüğüm herkese numara verdim. yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi. Sema Bensu, her şey çok ama çok güzel. Günün hiç değişmesin. Harika ürünler seçmişsin. İnşallah şans bana güler. Anladığım kadarıyla <laughs> şans bana güler yazdı herhalde. Semacığım, e, tebrik ederim. Bana hemen yazarsan aksilik olmazsa pazartesi salı ürünlerini çıkarırım. Diğer çekiliş başladı bu arada, katılımlarınızı oraya bekliyorum. Artık kaybedenler üzülmesin, daha da güzel hediyeler geliyor. Ah, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür. Ee, yeni çekiliş için de bol şans herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.